Hocam, dijital vatandaş kimdir?
Dijital vatandaş teknolojinin gelişmesiyle özellikle resmi işlerini, iletişimle ilgili işlerini, eğitim ve üretim gibi alanlarda dijital üretim yapabilen ve bunları doğru ve bilinçli bir şekilde kullanabilen kişiye
İyi bir şey midir dijital vatandaş olmak?
Dijital vatandaş olmak tabii ki iyi bir şeydir. Çünkü dijital vatandaşlığın insanlara en büyük kazandırdığı şey zaman. İşlerimizi çok daha kısa sürede halledebildiğimiz için zamandan çok fazla tasarruf eder.
Örnek verebilir misiniz dijital vatandaşlığa?
Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Diyelim ki sadece bir ikametgah almak için daha önce işte muhtara gidip oradan sıra bekleyip bazen ikametgah almak gerekirken şimdi E-Devlet'e girip sadece birkaç saniye içinde ya da birkaç dakika içinde bunu halledebiliyorsunuz.
Peki dijital vatandaşlığın boyutları nelerdir?
Dijital vatandaşlığın birinci boyutu dijital erişimdir. Yani dijital erişim şudur. Bir kişinin din, dil, ırk herhangi bir ayrım gözetmeksizin dijital platformlara erişim imkanının olması gerekir. Eğer bunlar yoksa zaten dijital vatandaş olamaz. Bunun dışında işte dijital sağlık, dijital etik, dijital kanun gibi boyutları var.
Peki riskli bir tarafı var mı dijital vatandaş olmanın?
Riskli tarafı tabii ki var. Özellikle dijital sağlık ve dijital güvenlik boyutları var bu işin. Eğer güvenlik konusunda yeterince bilinçli değilseniz bu dijital ortamları kullanırken bazı sakıncaları olabilir.
Sağlık anlamında nasıl sakıncaları olur?
Sağlık anlamında uzun süre kullanmaktan dolayı bağımlılık ve işte sürekli aynı pozisyonda kalmaktan dolayı özellikle bilgisayar kullanırken bel ağrıları, omur ağrıları ve gözlerde rahatsızlıklar olabilir. Ayrıca psikolojik rahatsızlıklar da olabilir.
Peki dijital vatandaşlık e, insanlığı nereye götürebilir?
Dijital vatandaşlık insanlığı şuraya götürebilir. İnsanlar bütün işlerini çok daha kısa sürede halledebilirler.
Yani insanları artık e, bankada sıra beklerken ya da bankada işlemlerini yapmak için e, zaman harcarken, su faturalarını yatırırken görmeyecek mi?
Kesinlikle görmeyeceğiz. Çünkü bu işleri çok daha hızlı ve çok daha çabuk sürede halledebilecekler için başka işler için çok fazla zamanları olacak.
Peki bu sosyalleşmenin boyutunu değiştirmez mi?
Aslında şöyle değiştirebilir. Yani işlerini çok daha çabuk halledebilir, kendi sosyal aktivitelerine zaman ayırabilirler. Ama sürekli dijital platformlara bağımlı bir şekilde kalırlarsa da asosyal bireyler ol- olmaları kaçınılmaz olur.
Yani sürekli e, telefonu elinde e, tutan bir insanın iyi bir dijital vatandaş olduğunu söyleyemeyiz.
Tabii ki söyleyemeyiz. Çünkü telefonu sürekli elinde tutmak veya sürekli telefon ve bilgisayar kullanmak dijital vatandaşlık değildir. Dijital vatandaşlık bunları doğru ve bilinçli bir şekilde kullanabilen kişilere deniyor zaten.
Etik anlamda dijital vatandaşlığın e, vurgulanması gereken e, noktalar nelerdir?
Şöyle diyebiliriz. Mesela bir araştırma konusu var. Bu konuyla ilgili bulduğunuz konunun kaynağını belirtmeniz gerekir. Yani bunu kendi kaynağınızmış gibi sunamazsınız veya başka birinin ürettiği bir şeyi ondan izinsiz olarak kullanamazsınız. Etik boyutu budur.
Peki dijital ortamlarda özgürce hareket edebilir miyiz? Yani özgürce derken e, aklımıza eseni yapabilir miyiz? Kafamıza göre takılabilir miyiz?
Bunu yapamayız çünkü dijital ortamlarda yaptığımız her şeyin bizim üzerimizde sorumlulukları vardır ve bunların kanunlarla da yaptırımları vardır. Yani bir şey normal hayatta suçsa dijital ortamlarda suçtur ve kanunlarla bunların yaptırımları vardır, cezaları vardır. Bu da dijital kanun boyutuna girer.
Bununla ilgili bir düzenleme var yani.
Kesinlikle var. Yani dijital bir ortamda yaptığınız her şeyin sorumluluğu vardır. Bunun kanunlarla hem kişi korunur hem de suçlu kişi cezalandırılır.
Hayat bu kadar dijital bir alana yükseldiyse bu normal değil mi?
Bu normal tabii. Yani dijital, sonuçta dijital ortamların gelişmesiyle beraber dijital ortamlarda yapılan davranışlarla ilgili belli kanunlar ve kurallar vardır. Yani ahlaki kurallar hem kanunlarla oluşturulan kurallar vardır. Bu kuralların dışına çıktığınızda bunların sorumluluklarına katlanmak zorundasınızdır.
Yani sosyal medya üzerinden yani yanlış bilgi paylaşımı yapmak dijital vatandaşlığın neresinde?
Bu dijital etik bölümüne girer. Çünkü kişileri yanlış bir şekilde bilinçlendiremezsiniz. Yanlış bir bilgi verme hakkınız yoktur. Kişileri yanlış yönlendirmiş olursunuz bu şekilde. Bu da dijital etik boyutuna girer.
Hocam e, dijital vatandaşlık yolunda ilerlemek isteyen, dijital ortamları daha aktif kullanmak isteyen insanlara tavsiyeniz var mı?
Tabii ki var. Birinci öncelikle dijital güvenlik konusunda dikkat etmeleri gerekir. Yani dijital bir ortamı kullanırken bununla ilgili güvenlik sakıncaları hakkında bilinçli olmak gerekir. Bir diğer şey dijital hak ve sorumluluklar. Yani dijital ortamda bir şeyi üretme hakkımızın, bir şeyi paylaşma hakkımızın olduğunun bilincine varmamız gerekir. Yani bunlar bizim haklarımızdır. Bunları kullanabiliriz. Bir diğer şey dijital etiktir. Bir şeyi kullanırken dijital etik kurallarına dikkat etmemiz lazım. Yani kaynağını belirtmemiz lazım. O bilgiyi nereden aldık, kimden kullandık, ondan izinsiz kullanmamamız gerektiğini bilmemiz gerekir.